Hem İngiltere'den hem Avrupa'nın farklı e, ülkelerinden gelen değişik talepleri e, değerlendirdik. Kişisel koruma çözüm e, çözümlerimizle hem de araç koruma e, çözümlerimizle geldik. Hali hazırda İngiltere'deki fabrikamızdan da hem İngiltere'ye hem Avrupa'nın farklı yerlerine kişisel koruma ve araç koruma çözümleri sunuyoruz. Ee, özellikle İngiltere'deki bazı e, yerli e, programlarda yerli bir firma olarak e, yer almanın avantajını e, gördük. İngiltere'de bizim çok e, Türkiye'ye göre çok küçük bir e, üretim kapasitemiz var. Zaten buradaki e, temel stratejimiz de burada gösterdiğimiz e, üretim kapasitesiyle işe alıp yine olabildiğince işin büyük kısmını Türkiye'de yapmak üzerineydi ve bunu da başarabildiğimize inanıyorum. Geçen seneki ciromuzun yüzde ellisini ihracattan karşıladığımızı görüyoruz ve bu sene sonundaki rakamların da yüzde altmış altmış beş arasında bir yerde ihracat olacağını e, görüyoruz. Burada tabii e, yurt dışı ekibimizin genişlemesi, İngiltere'deki e, girişimimiz, e, şimdi en son Finlandiya'da e, kurduğumuz yeni ortaklık ve yeni üretim e, tesisinin de çok etkili olduğunu görüyoruz. Ve yine son dönemde e, farklı Avrupa'nın farklı ülkelerinden, farklı firmalardan e, ortaklık işbirliği teklifleri geliyor. Savunma sanayinde işbirliği pratiğinin de arttığını görüyoruz. Bu bizi de mutlu ediyor e, açıkçası. E, burada e, yurt dışı ekibimiz e, yoğun bir şekilde müşterilerimizle görüşmeler e, yapıyorlar ve yeni projeler için, yeni programlar için e, yeni anlaşmalara doğru gidiyoruz. Çatışma ortamı kişisel koruma ürünlerine talebi arttırdı. Bunun önemli bir sebebi de Avrupa ülkelerinin özellikle son on yılda ciddi bir alım yapmamasıydı. Barış ortamının getirdiği bir rahatlıkla bu alımlar sürekli öteleniyordu. İhaleler gerçekleştirilemiyordu. Ancak Ukrayna-Rusya savaşının patlamasıyla beraber tüm ihaleler öne çekildi. Planda olmayan satın alımlar gerçekleşmeye başladı. Avrupa ülkeleri son on yılda yapmadığı satın almaları birkaç yıl içerisinde yapma gayretine girdi. Bu bizde nasıl bir etki yaptı derseniz, biz de bu talebe cevap vermek için çok hızlı bir şekilde Tedbir alarak üretim kapasitemizi arttırdık. Yıllık kask üretim kapasitemiz işte otuz bin kırk bin civarındaydı. Bu sene sonu itibarıyla üretim kapasitemiz sadece kask özelinde yüz doksan bine e, ulaşıyor ve önümüzdeki sene devam edecek yatırımlarla da iki bin yirmi dört sonunda biz iki yüz kırk bin kask yapabilecek duruma geliyoruz. Aynı zamanda Finlandiya'da ve İngiltere'de oluşturduğumuz kapasitenin de buna çok büyük bir e, desteği var. Burada da farklı coğrafyalardaki e, müşterilerimize daha yakın hizmet sunabilme avantajı elde ediyoruz. Biz tabii sadece kapasitemizi arttırmakla değil, ekibimizi de müşterilerimize buna göre yanıt verecek şekilde organize ederek de bu duruma karşılık verdik. Yeni yerel çözüm ortaklıkları geliştirdik. Olmadığımız pazarlarda nasıl var olabiliriz diye buralarda da yeni girişimlere girdik. Biz bu seneyi yine kişisel koruma ürünlerinde büyük bir artışla kapatıyor olacağız ve önümüzdeki üç sene içerisinde de bu talebin yine böyle devam edeceğini şu anki backloglarımızdan görebiliyoruz. Hızlandırdığımız kapasite artışıyla biz yine iki bin yirmi dört başından itibaren teslimatlara başlayabilecek durumdayız. Ee, tabii yüz doksan iki yüz bin e, kask dediğiniz zaman çok ciddi bir kapasite oluşturuyor. Bunun avantajı da aynı anda birçok yüksek hacimli e, talebe cevap verme imkanı e, vermesi oluyor. Biz e, sadece iki bin yirmi üç yılı içerisinde e, tek bir müşteriye seksen binin üzerinde kask teslim etmiş olacağız. Bunun dışında e, yerel pazarda, yerel müşterilerimize verdiğimiz kasklar, plakalar ve onun dışında araç koruma ürünleriyle birleştirdiğinizde e, çok ciddi bir kapasite ortaya koymuş oluyoruz. E, yirmi iki ülkenin üzerinde müşterimiz var. Bunlara baktığımızda Avrupa'nın e, farklı coğrafyaları, İngiltere, Asya'ya baktığımızda yine A P E C bölgesi dediğimiz bölge, Güney Amerika ve Orta Doğu'ya kadar çok geniş bir coğrafyaya yayıldığımızı görüyoruz. Avrupa'da ve İngiltere'de de üretim tesisi olan bir firma olarak Rusya ile ilişkilerimize de dikkat etmeye çalışıyoruz.